Kardeşimle Dominik'te önemli bir galibiyet. Oğulcan takım seni bekliyor demişsin. Patron olduğun için kimse gelip basmıyor. Gel bizim halı sahaya bakayım. Topa bakmaya zamanın kalıyor mu? Evet. Sıradaki linç alalım. Hazır Acun reklam arası vermişken Doktor Who'nun dokuzuncu sezonunu bitireyim ben.
Ya burada bir şey, ben burada bir şeyin altını çizebilir miyim?
Evet abi.
Arkadaşlar reklam kuralı Türkiye'de her kanal için aynı. Yani biz başka fazla reklam vermiyoruz. Yani Türkiye'de saat başına on iki dakika reklam var. Eğer e, reklamın arası kısaysa da bilin ki daha önce uzun seyrettiniz demektir. Yani kural bütün kanallar için aynı. O yüzden hani ihlal edilebilecek bir şey değil ama güzel bir şaka.
<laughs> Devam et. Acun Allah aşkına ne sen uğraş ne de bizi uğraştır. Diz beş tane sandalye, sandalye kapmaca oynasınlar, sonra kalan da şampiyon olsun.
Yaratıcı.
<laughs> Yaratıcı gerçekten.
Evet, yaratıcı.
Ferhat kardeşimiz. Devam et. Acun Ilıcalı on üç trilyona uçak almış. dokuz kişilik. Ulan biz yedi yıl önce araba aldık otuz milyara, o bile on bir kişilikti.
Güzel bir yaklaşım, kabul ediyorum.
<laughs> Uçak on üç trilyon mu abi? <laughs> Linçlere devam edelim abi. Bakalım neler var başka. Evet, e, Acun parmak arası terlik giymekten <laughs> ayakları parmak arası terlik olmuş. Gerçekten iyi çıkmış abi, çok güzel.
Evet.
Böyle dursun istiyorum abi, ayakların gözüküyor, ne güzel program. <laughs> Yani böyle her yerde olmaz böyle programda. Ee, şu an rahatsız hissediyor musun abi? Pantolon mesela, ayakkabı falan olduğu için.
Fazlasıyla evet.
Vallahi. Acun'un soyadı abi galiba. elli yaşındaki adamlar bile Acun abi diyor. Ne ayak anlamadım.
E, yok yok sağ olsunlar sevgiden dolayı. Ben bu çok mutlu olduğum da bir şey. Hani e, mesela bir restorana gittiğim zaman garson e, ne istersiniz diyor karşımdakine. Sonra bana dönüyor, abi sen ne istersin diyor. Yani bu benim hoşuma giden bir şey.